Bitlis Mutki'de geçen ay yapılan kazıda 12 kişiye ait kemikler bulundu. Kazı jandarmaya ait arazinin yakınındaki çöplükte yapıldı. Kayıp yakınları ölen kişilerin 90'lı yıllarda faili meçhul cinayetlere kurban gidenler olduğunu öne sürüyordu. Bir başka iddiaya göre de kemikler 1999 yılında bölgedeki çatışmalarda öldürülen PKK'lılara aitti. Kemikler incelenmek üzere Adli Tıp Kurumu'na gönderildi. Tam da bu aşamada Jandarma Genel Komutanlığı suskunluğunu bozdu. Kazılarda bulunan kemiklerin teröristlere ait olduğu belirtildi.
Mutki ilçesi Çaygeçit köyünde 8-9 Eylül 1999'daki çatışmada ölü olarak ele geçirilen 15 teröristten 13'ünün otopsileri Mutki Cumhuriyet Başsavcılığınca yapılmış ve savcılıkça defin ruhsatı düzenlenerek Mutki Belediyesi tarafından 9 Eylül 1999 tarihinde Bitlis Mutki ilçesi Kavakbaşı yolu ziyaret mevkiinde defnedilmiştir.
Jandarmanın açıklamasına göre bölgede 8 gün sonra çıkan çatışmada öldürülen 2 PKK'lı da aynı yere gömüldü. Öldürülen kişilerin fotoğrafları, otopsi raporları ve defin ruhsatları da yine Mutki Belediyesi'nde.